Hepinize merhaba arkadaşlar ve kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ee, yani nasıl diyeyim size? Ya şöyle bir şey yapacağım. Dur, kendim mi alacağım? Beceri antrenmanı. Zaten hepsinden bir tane alalım. Bir dakika bekleyin. Evet, bugün hem kadromuzu beraber kasacağız. Bu part iki, mobil için part iki. Normalde part dörtteyiz ve o da PlayStation'da. Buradan tümünü alalım. Ha, niye ben bugün her şeyi topluyorum? Çünkü param yok arkadaşlar. G P'm yok. Bu G P'yi niye topluyorum diye sorarsanız ee, ne olduğunu hemen açıklıyorum. Evet. Ee, şimdi siz yorumlara şu, mesela sözleşmeye geldim. Standart oyuncu listesine geldim. Siz yoruma atıyorum ne yazdınız? Rodri yazdınız. Ben de Rodri'yi alacağım. Anladınız mı? Mesela William Saliba'yı aldınız. William Saliba'yı alacağım. Yoruma ne yazarsanız en çok hangi yorum kalp alırsa, yani en çok hangi yorum like alırsa onu, onu yapacağım. Ee, veya, veya ben kalp atarsam, yani böyle kadromda oynayabilecek bir derinliğe sahip oyuncuysa e, ben kendim yani like'a bakmaya da bilir. Kendim kalp atarsam anlayın ki videoda çıkacak yorum olur. Ve evet, bugün ben e, bu e, seriyi hangi oyuncuyla başlatacağım? Bir dakika. Pardon. Hemen Avrupa. E, Trendyol Süper Lig Galatasaray. Tabii ki Victor Osimhen'i alacaktım. Para yok. Kimi alacağız o zaman? Ziyech'i almam da. Kadromda oynayacak burada oyuncu yok. O zaman ben bu seriyi En-Nesyri ile başlatacağım ya. En-Nesyri e, güzel yani, kadromda oynayacak bir oyuncu ve çok da ucuz açıkçası. dört yıldızlı. Eskiden beşti, şimdi dörde düşürmüşler. Süper Lig'de beş yıldızlı oyuncu yok be. Vay anasını ya. Sen Maximin gelmesin ya. Sen Maximin'i sevmiyorum ben. Dur şimdi Galatasaray'dan da bir tane oyuncu alalım da. Şimdi şey olmasın. Evet, Galatasaray'dan da şimdi kadromda oynayabilecek bir oyuncu var aslında. Tabii ki o da yani Yunus Akgün abi. Kadromda oynayabilecek oyuncu Yunus Akgün. İki tane aldık. Serimizi bu iki oyuncuyla başlatacağız. Hadi Beşiktaş'tan da alayım da bir tane tam olsun. Anladınız mı? Eksik olmasın. Üç takımı da seviyorum. Yani ee, ırkçılık yapmıyorum.
Evet, Beşiktaş'tan Rafa Silva'yı almak isterdim. Alamıyorum. Hmm, o zaman şöyle bakıyorum. Benim kadromda oynayabilecek Muçi. Muçi'ya.
Evet, serbest oyuncuları koydum. Serbest oyunculardan Neymar da buldum arkadaşlar. O yüzden Neymar'ın kartını da aldım. Yani Neymar'ı da kullanabiliriz. Ama eğer sol kanattan bir oyuncu yorumu gelirse Neymar'ı çıkarmak zorundayım arkadaşlar. Şu anda kadromuz böyle. Ee, bir dakika, Yunus'u birazcık geriye çekeyim. Okey diyeyim. Aa, oyuncu rolleri gene olmuyor. Bir dakika. O zaman ha, tamam, oldu oldu oldu. Neymar da koyalım. Evet, bu kadroyla ilk maçımızı yapacağız ve evet, girdik. İngiltere kulüpleri dedik. Ve evet, maça git dedik. Bu hangi takımdan? Ben bu takıma vallahi böyle sallarım ya. Sallarım sallarım, anladınız mı? O mantık. Kadromuz böyle ve rakibimizin kadrosu da böyle. Aslında iyi bir kadro. Bizden güçlü bir kadro ama yeneriz ya. Bence e, yeneceğimizi düşünüyorum. Siz de bu, bu arada abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı, yoruma, yorum da yazmayı unutmayın. Evet, maça başlıyoruz. En-Nesyri başlattı. Neymar, Neymar, Yanez, Andreu, Andreu oynadı Loisa, Andres Muçi, Muçi, Muçi aradan olmadı. Evet, Samfit, Samfit, Cheer, Cheer, Cheer geçti ama. Muçi, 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 Muçi sesleri. Evet, Loisa, Yunus Akgün içe geçin diyor. Yusuf En-Nesyri gol! Yusuf En-Nesyri! Yusuf En-Nesyri'nin gol sevinci. Yunus'tan harika pas. Yusuf En-Nesyri topu ağlara gönderiyor. İşte gol, işte gol, işte gol. Harika vuruyor topa. Yusuf En-Nesyri bu serinin ilk golünü atıyor. Harika bir gol yapıyor, gol atıyor. Evet, mükemmel bir taktik. Mükemmel bir gol. Neymar'ın serbest kartı olmasa yani e, ilk dörtlümüz mükemmel arkadaşlar. Yunus Akgün oynadı En-Nesyri. En-Nesyri, En-Nesyri kaleci. Topta başarılı şut Muçi'den. Nardi, Nardi, Nardi. Nardi oynadı. Loisa. Ya böyle yeni oyuncuları da oynatabiliriz aslında. Anladınız mı? Mesela sağ kanat yazdınız. Atıyorum kimi yazdınız? Messi'yi yazdınız. Ama şu anda paramız yok arkadaşlar. Birazcık para kasalım. Ya öyle zaten seriyi devam ettiririm ben.
Anca öyle devam eder. Yoksa ucuz bir oyuncu yazın. G P'mi siz zaten gördünüz. En son işte kaçtı ben de hatırlamıyorum. Bayağı bir azdı.
O değerde oyuncu yazın o zaman arkadaşlar. Evet, Muçi, Muçi o geçmedi. Sanfit, Pal, Pal geçmedi. Neymar kaybetti. Videoyu açayım derken topu ayağından kaybediyor. Neymar Junior, Neymar Junior da kötü aslında.
Yunus, Muçi, Muçi kaybetti gene, videoyu açayım derken kaybettik. Hayır abi, hayır abi, hayır abi. Morga, Morga. Ve top ağlarda. Top ağlarda. bir bir. Muçi'nin hatasını affetmiyorlar. En-Nesyri, En-Nesyri geçti. Yusuf En-Nesyri oynadı Neymar. Neymar ya En-Nesyri ağlayacağına git işe koş ya. Ağlayacağına gidiyor. İçe koşması gerekirken gidiyor ağlıyor orada. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Abartılacak bir şey yok. Hakem vermemiş faulü işte. Tamam neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Varane, Varane oynadı Simmi, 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 Yanez. Hayır ya, yanlış bastım. Allah sana vursun. Neymar.
Ben daha demin videoya baktım da arkadaşlar.
Geçmedi demişim orada. Videoyu keserken. Geçmedi demişim. Orada yanlış söylemişim. Kusura bakmayın. Spiker hatası. Fox. Fox. Paul. Paul. Paul geçmedi Yunus. Bir ufak bir alkış kaptı Yunus. Varane. Yunus'un baskısı hala sürüyor ama baskı çok da uzun sürmedi. Fox. Muçi. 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 Muçi hiçbir şey yapamadı. Ben ya Muçi'yi şey ya maçta coştu diye aldım. Adam hiçbir şey yapamıyor. Neyse. Chair. Chair geç oraya. Oraya geç. Oraya geç ama ben sana diyorum ama ya. Aha da para aldı vurdu ileri. Neymar. Neymar En-Nesyri. En-Nesyri. En-Nesyri oynadı. Zaka Duki. Zaka Guitz Andro. Dönne. Varane. Bu arada burada iki isimsiz kişi yok. Ya tek isimli kişi yok. Maçta tek isimli kişi yok arkadaşlar. Spiker de dahil. Evet. En-Nesyri. Benim adımı bilmeyenler Metin Yiğit arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Adı ne? Ve Dwight. Şimdi Mete diye anlayacaksınız. Metin Yiğit arkadaşlar. Metin Yiğit. Umarım videoda net söylemişimdir diye duyuyorsunuzdur. Ya Muçi bu nasıl falso ya?
Evet. Haydi. Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Fox. Pal. Pal. Çeyir. Çeyir. Ama Muçi. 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 Takımı ben ileri alacağım ya. Bir tık ileri aldım. yetmişte de tam ileri alırız. Eğer böyle altmış sekizde tam atak yapamadık. Tam ileri alırım o zaman. Parri. Parri vurdu. En-Nesyri oynadı. Yunus. Uzun düşüncesi. Neymar. Olmadı. yetmiş üç olmuş. Haydi Çeyir. Muçi alabilir mi? Muçi alabilir mi? Alamadı. Top ağlara mı gidiyor? Evet. Top ağlarda bir sıfırdan iki bir yaptılar. Sevincimiz kısa sürdü çünkü çok az oyuncumuz var. Çok az iyi oyuncumuz var. Neymar, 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 Neymar yerde. Karar devam. Aldık şimdi. Bak böyle içe koşun işte bak. Allah'ım. O nasıl ortaydı ya? Hayatımda gördüğüm en kötü ortaydı yeminim ederim. Luisa. Allah'ım ne oluyor? Nasıl paslar ya? Biz böyle takım mıyız ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Hiç ki. Muçi. Muçi oynadı. Yunus. Yunus. Yunus oynadı. Neymar kafa. Top ağlarda gol. Neymar Junior. Neymar Junior kaptan attı. seksen altıda skor iki iki oldu. Evet, Yunus'tan gene bir asist. Kafa ve top ağlarda Neymar. Neymar. Şu anda e, Santos'a gidiyor arkadaşlar ama serbest kart olduğu için ben de oynatıyorum. Yani oynatabilirim, izin ver. Çünkü serbest kart. <clears throat> Evet, Dunne. Dunne, Anderson. Hayır. Hayır, son atakımız büyük ihtimalle. Hocam bitirme. En-Nesyri. Koş! Koş En-Nesyri! En-Nesyri, evet, top ağlarda gol! Gol, gol, gol! Biz de iki birden üç iki yaparız. Biz de iki birden üç iki yaparız. Nokta. Yusuf En-Nesyri atıyor.
doksan artı dörtte Sonsuzluk City üç iki önde. İşte bu, biz böyle takımız. Bizim böyle oynamamız gerekiyor. Yusuf En-Nesyri son anda direkten gönderiyor ve topu ağlara gönderiyor. Evet. Maç bitiyor, ben de bitiyor. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Her zamanki gibi M üç oyunda kalın. Bay bay. Ama bir şeye bakacağım. Bir dakika. Yorumunuzu da yazmayı unutmayın. Maçın adamı kim? En-Nesyri'ymiş. Bence Yunus'un olması lazım. Evet bak, yorumunuzu yazın. Abone olun. Like atın. Yorum atın. Zaten yorum söyledim. Bu kadar. Haydi görüşürüz. Bay bay. Abone ol.